Satürn birinci evde. Bu evde Satürn gençlikte engeller çıkartır. Zihin derinliği ve yalnızlığa teamül verir. Kişi özgürlüğüne düşkün olur. Bunlar tüm yaşamı boyunca peşini bırakmazlar. Bu gezegen onu çalışkan, itinalı ve daima yeni bir şeyler öğrenmek ve bilmek isteyen birisi yapar. Çok kere bu konum pek talihli olmayan bir çocuğu temsil eder. Fakat kişi onu başarılı bir duruma getirmek için geçtiği tüm sınavlardan alnının akı ile çıkar ve bunu bir iftihar sayar. Eğer Satürn güçlü ise veya iyi bir görünüme sahip ise birçok güçlüklerden sonra kişinin yüksek bir duruma gelmesini sağlayacaktır. Kişi istediği her konuda inatçı davranır. İstediğini elde etmeden o işin peşini bırakmaz.